Herkese iyi akşamlar. Sıradaki çalışmamız Bluetooth pır hareket sensörü. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir kodumuz var. Veri gönder, veri al, Bluetooth Client bir ama ondan önce Designer bölümüne geliyoruz ve şu koyduğumuz tek image'den e, resimleri ve alarm sesini yüklüyoruz. Sonra Blocks'a geldiğimizde hareketi algıladığı için global hareket, evde hareket, mesela evde hareket gördüğünde evde hareket var yazmasını istiyoruz ve resmimizin ismini yazıyoruz görünmesi için. Evde hareket yoksa da evde hareket yok yazmasını istiyoruz. O yüzden label iki text koyduk. Şimdi Arduino kodlarına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada bayağı bir kodumuz var. Hareketle dediğim gibi hareketle alakalı olduğu için bir sürü hareketin geçtiğini görebilirsiniz. Şimdi uygulamamıza geçelim. Ama uygulamaya geçmeden önce devreye bir bakalım. Burada ilk kez kullandığımız pır hareket sensörü var. Her, yani her çoğu uygulamada olduğu gibi Bluetooth sensör var. Sonra burada bir yani ekranda gördüğünüz gibi e, hareket gördüğünde evde hareket var, hareket yok. Ama tekrar parmağımı koyduğumda veya gösterdiğimde evde hareket var. Bıraktığımda evde hareket yok. Herkese iyi günler.